Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizlerle mandal oyunu oynayacağız. Mandal oyunumuzda 10 saniyede en çok mandalı takan bu yarışı kazanacak.
Haydi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi ilk olarak ben Çağla öğretmene mandalları takmaya başlayacağım. Haydi başlayalım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben tam 6 tane mandal taktım. Bakalım Çağla öğretmen kaç tane takacak?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bakalım kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Çağla öğretmen 8 tane, ben 6 tane mandal takabildim. 8 tane mandal takan Çağla öğretmen bu oyunumuzu kazandı. Tebrikler.
Hoşçakalın.